Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün inanılmaz bir tarifle geldim. Gerçekten sihir gibi bir tarif. Neden? Çünkü içerisinde un yok. Cheesecake gibi peynir yok. Krema yok. Bunu ilk yaptığımda Kıvanç'la ikimiz şöyle düşünmüştük. Ya bu kek olur mu acaba? Yapalım bakalım olacak mı? Yaptık. Ondan sonra fırından çıktı. Yani böyle bir şekli bir şeye benzemedi. Sonra da dedik ki ya bu böyle omlet gibi bir şey oldu galiba dedik. Ondan sonra tadına bir baktık. Yani şu keki nasıl tanımlandırabilirim biliyor musunuz? Krem kremel gibi, cheesecake gibi ama hafif bulut gibi muhteşem bir lezzet. Bu lezzeti aldıktan sonra hep bu tarz kekler yapmaya başlayacaksınız. O kadar eminim. Ve bu kekin içerisinde sadece kabartma tozunu da sayarsak dört malzeme var. İnanamayacaksınız. Sadece dört malzemeyle dört dörtlük bir kek yapıyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. dört tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayırarak işe başlıyoruz. Beyazının içerisine sarısından hiç kaçmaması gerekiyor. Şimdi bunu koyacağım, bir güzel köpük haline gelene kadar çırpacağım ama onun öncesinde dört tane yumurta sarısının içerisine şöyle yarım su bardağından çok azıcık fazla şeker koyuyorum ve bir güzel çırpıyorum. Şöyle şeker eriyip de böyle krema kıvamına gelene kadar çırptım. Şimdi içerisine yarım su bardağı kadar şöyle göreceksiniz pasta ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya, tamamen bu isteğinize kalmış. Şöyle karıştıralım. Ve dört yüz gram şöyle bir küçük kase yoğurt. Yoğurt bildiğimiz normal bizim yoğurttan, süzme yoğurt değil. Çok sulu değil ama susuz da değil. Ben tava yoğurdu kullandım. Çünkü süzme yoğurtlar hem ekşi bir tat katıyor, bir de kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Ve şimdi yine çırpıyoruz. Karışımımız hazır. Şimdi yumurta aklarını köpük haline getireceğiz. İşte köpük köpük oldu. Bayağı sert bir köpük görüyorsunuz. Bakın düşmüyor bile. Şimdi bunu diğer karışıma katacağız. Muhteşem görünüyor. Böyle krema gibi. Yavaş yavaş katlaya katlaya yedireceğim.
Bulut gibi oldular. Şimdi yavaş yavaş şöyle alttan alıp üste bastırıyoruz. Katlıyoruz yani. Ortaya doğru katlıyoruz. Yumurta aklarıyla yumurta sarılı karışımı birleştiriyoruz. Güzelce karıştırdık bakın. Şimdi şöyle yirmi santimlik bir çember kalıp aldım. Güzelce her tarafını yağlı kağıtla kapladım. Şimdi karışımı çember kalıba koyuyorum. Şimdi yüz altmış beş derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidiyor. Uzunca bir süre, en az elli dakika pişecek. Ve işte kekimiz yaklaşık bir saat kadar pişti. Tabii ki kürdan testi yapmayı da unutmuyoruz. Şöyle bakıyoruz. Gayet güzel, çok hafif nem var. O da zaten sıcaklıkta, o da pişecektir. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Sonra kalıptan çıkartıp bir güzel tadına bakacağız. Ve tatlımız güzelce soğudu. Şimdi üzerine biraz da pudra şekeri. Ve şimdi şöyle bir dilim keselim. Ve işte kalıp gibi çıktı. Gördüğünüz gibi muhteşem bir dokusu var. Hadi buyurun gelin, ben dokusunu size göstereyim. Birazcık da tadını anlatayım. Bakar mısınız şuna? O kadar lezzetli ki. Cheesecake gibi ağır değil, krem karamel gibi, bir flan gibi inanılmaz lezzetli bir kek. Ne kadar anlatsam anlatamam tadını. O yüzden lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basın. Mutlaka da soğuk tüketin. Soğuk soğuk böyle muhteşem oluyor. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli ve bir o kadar kolay ve hafif tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.